Herkese merhabalar. Ben Emin Altınışık. Bugün elektronik laboratuvarı işlemsel yükselteçler deney raporunun video kısmını yapacağım. Ben deney raporundan uygulama 2 devresini seçtim. Burada görmüş olduğunuz. Eğer ki başlarsak devremizde iki tane alternatif akım girişleri var ve her biri soruda verildiği üzere 1 volt değerinde. R1 R2 dirençleri ile op-amp'ımızın negatif ucuna bağlanmış. R3'te biz burada geri besleme direnci olarak görünüyor ve bu geri besleme direnci devrenin kazancını sağlıyor. Devrenin kazancı bu geri besleme direncine bağlıdır. Artı ucumuz, yani op-amp'ımızın artı ucu toprağa bağlı. Toprağa bağlandığı için de ileriki zamanlarda söyleyeceğim. Pozitif alternansımız 0 olacak. Grafiğe geçersek eğer başlatalım. Devremizi ben önceden çizmiştim. Başlatıyorum. Biraz ilerlesin, durduracağım. Grafiğe geçtiğimiz zaman split yapalım. Giriş gerilimimiz çok düşük bir seviyeye düştü dirençlerden kaynaklı. Daha sonrasında da çıkış gerilimine baktığımızda da 2 volt ve eksi 2 volt civarında değerler görüyoruz. Şimdi bizim çıkış gerilimimiz nedir? Yani önceden bahsettiğim üzere pozitif alternans toprağa, pozitif kutup, op-amp'ın pozitif kutbu toprağa bağlı olduğu için negatif alternansımız var. Pozitif alternansımız 0. Yani pozitif kısmımızı biz çıkış gerilim olarak düşünmeyeceğiz bu yüzden. Çıkış gerilimimiz burada eksi 2 volt olarak görünüyor. Bu hesaplanan eksi 2 volt değerine, gerilim değerine de raporda belirttiğim üzere teorik hesaplamalarla görebiliyoruz. E, Devrede opamp'ımızın eksi ucuna eksi 2 volt, opamp'ımızın eksi ucuna toplam 2 volt geliyor bir direnç üzerinden. Birer volt olmak üzere ve çıkış eksi 2 volt olmuş oluyor. Yani 1 volt 1 volt buraya bağlı ve eksi opamp'ımızın eksi ucuna bağlı bu 2 volt değerimiz. Alternatif gerilimimiz eksi uca bağlı. Bu yüzden devremizin çalışma şekli faz çeviren ve toplayıcı bir devre olmuş oluyor. Bunun haricinde dediğim üzere devrenin kazancı geri besleme dirençlerine bağlıdır. Bu teorik hesaplamalarda çok net bir şekilde görünüyor zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim.